Bak şimdi Müdür Hanımcığım bir boş bırakıyoruz. Evet. Ondan sonra şunu geçiriyoruz. Geçirdik. Zincir. Aldık. Hop. Öyle. Pat. <laughs> Hadi bakalım. Ay, <laughs> <laughs> şimdi böyle aldık galiba. Evet. Böyle mi? Evet. Burada <laughs> öbür taraftan. Ters ters. Ya Hanımcığım sizi enteresan <laughs> evet. gelebilir o yüzden söyleyeceğim. Ev hanımları arasında bu örgü modelinin adı Zeki Müren kirpiği. <laughs> yani <laughs> kirpiğe benziyor ya o yüzden takılmış. <laughs> Aman sıdık Allah aşkına, Hayır müdüre hanım nereden bilsiniz ki merak kirpiğini? Hayır Fransızcası olsa neyse değil mi? Böyle şey gibi. Alandelon gibi. <laughs> Ay çok uşsunuz <uysuruyor>, Safiye. İyi oluyor bu güzel. bu mevzu. Şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi de onu sorayım dedim. Şimdi bu Fransa'da falan ev kadınlığı var mı müdüre hanım ha? Yani bu e, düş ülkelerde hani ütü ütüleyen, çamaşır yıkayan falan bu kadınlar var mı? <laughs> <laughs> Vardı tabi. <laughs> Safiyeci, hanımefendi fazla şirit şey müzik diyorum ha? <laughs> Aa, Zekeriya abi için ben sohbetten gayet memnunum. Ee, yalnız ...sizin oğlan galiba şarap şişesini odasına götürdü. Aa, ya! <laughs> e, Çağırsın. E, öyle mi? Ya Ay, ben şimdi size yenisini şey ettiririm, çok, çok <gülüyor> şey, <gülüyor> şimdi, şimdi. <gülüyor> şimdi <Midir> Hanım, <laughs> oğlandan mevzu açılmışken... Aha. ...çok kabiliyetlidir bizim oğlan. Sahi mi? Ya öyle. Şimdi böyle esasen kendisi... ...böyle müthiş eğitimlidir. Bir konuda çok çalışır. Esas diyor bu işin beşi Japonya. Aile diyor, beni diyor, bırakın ben oralara gideyim, bu konuda okuyayım, kendimi geliştireyim. Çok ya. iyi. Neticede biz aile olarak hani onu okutmak istiyoruz da işte yani <laughs> bu iş tabi bazı şeylere bakıyor. Vallahi efendim tabi kabiliyetli bir gençse yani ona burs temin etmede yardımcı olmaktan onur duyarım tabi. <laughs> e, neydi kabiliyet delikanlının? <laughs> Ninja kendisi. Ninja! İyi iyi iyi! Aykız Müdür Hanım şu kuşu gördün mü bak, Anne bak! Ay, Ağzında bakayım. üç vadeye kadar bir haber var sana. Aa hakikaten <laughs> kuş bakar A, Vallahi misin? billahi! Aa, ay, ay kız Müdür Hanım, senin için çok daralmış hem de iş yerinde. Bak şimdi, oh, şu çapın tarafı var ya... Heh. Burası iş dünyası. Evet. Ha. Bil. Anladım. Sapın tam i̇ş karşısı dünyası. aşk dünyası. Aşk, aşk dünyası. E bu yani e, kahve falında bilimsel olarak böyle. Peki e, fincanın dibine ne manaya geliyor acaba? Oh, göğüs kafesi. Yürek. Yüreğinde dalanmış oh. dedim ya müdüre hanım demin işte. Evet. Oradan gördüm söyle. Çıktı bak. Bak çıktı. Anacığım. Bu ben da hane. Mi? Tamam mı? Evet. Yani oturduğun konut anlamında. Anladım. Bak. Evet. Peki e, fincanın e, ay şurası ay, ne manaya geliyor? <laughs> ah anacığım orası bir muamma. Öyle mi? Biz Türk ev hanımları olarak daha kahve fincanın orası ne olduğunu Çözemedik. Ay ya Allah. Ya, <laughs> ya, ya anlama geldiniz hadi Ya Ne anlama <laughs> geliyor? <geldiniz, sen anlansın. gülüyor> <Ne anlama> <laughs> ay Zekeriya Bey, eşiniz yani çok hoş bir insan. <laughs> ...yani son derece naif ve pür bir insan. Ya. Allah razı olsun. <laughs> Sıdıka, duydun? <laughs> anne naif dedi. Böyle <laughs> güzel bir şey söyledi yani. <laughs> evet anne. Ee, şarap bitmiş dedi mi Zekeriya Beyciğim? Maalesef efendim. Geçti ee, geç de oldu. Bizim hanım da sizi lafa tutuyor herhalde. Ay ne münasebet Zekeriya Beyciğim? Yani Şurada kadın kadına konuşuyoruz kadın Allah Allah! E, ta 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 Tabii efendim de yani alkol aldınız, e, yarın mesai var, e, yolunuz uzak, e, Samim sizi arabanızda bıraksın diyorum. Efendim ne münasebetle bıraksın, çocuğu rahatsız etmeyiniz canım. Allah Allah, ben atlarım arabayı, sürerim arabayı, giderim evime. Bak şimdi <laughs> Müdüre Hanımcığım, kız neydi senin adın? Drahşan. Kız <laughs> Vallahi billahi ben seni hiçbir yere bırakmam. Sereceğim ben şuraya bir yatak. Sıvıka gelecek bu salonda yatacak. Yani sen onun odasına gideceksin. Oh misler gibi uyu <laughs> Yok yok çok zahmet edersiniz. Vallahi billahi bak aşk olsun. Allah'ın adını verdim. alt ver. Bölümü gör kız. Burada yatacak. <laughs> Ay zahmet etmeyin ne olursunuz Safiye. Ben giderim anca giderim. Ya kız dur Benim bir geceliğim var. Sıfır. Aa. Hiç giyilmemiş. <laughs> <laughs> Yavru ağzı <azren>. ne? <laughs> Böyle çiliş, işlenmiş üstüne. Kız giyersin. Ay. Yatarsın. <laughs> <laughs> Yeter artık Safiye. Çekiştirme kadını. Sıkılmıştır Dıraşan hanım. Sen ne karışıyorsun Zekeriya? Biz burada kadın kadına konuşuyoruz. Ulan bana bak lan! Baba, rica ederim Zekeriya abi! Siz eşinizle benim yanımda böyle konuşmaktan esefle kınıyorum sizi! Lütfen bu odayı terk ediniz efendim! Esef duyuyorum Zekeriya sana! Tut. Siz hala burada mısınız Zekeriya abi? Baba. Gidiyoruz efendim. Kız ben seni çok sevdim! <laughs> bana bak sen bakma bu ciğer suratlıya! <laughs> sen canın ne zaman çekiyorsa bana aç bir telefon hemen hop atla gel! <laughs> ben sana ne çerkez tavukları öğretirim... ...ne fallar bakarız... ...ne örgüler yaparız! <laughs> Günlük makamına sayı? 97 Taksim 26. Özü Zekeriya Sakan'ın müdürü hakkında. Babamın hakikaten hoş bir müdürü var günlük. Abimle babamı bilmem ama annemle ben çok güzel vakit geçirdik. <laughs> İşler o kadar da kötü gitmiyor be günlük. Biz buralara takılıp kaldık ama bak okuyup yazan, önemli mevkilere gelebilen bir dolu kadın var. Ha, Drahşan Hanım bakın olunca elinde tespihle dolaşıp seçmen kahvelerinde delikanlı politikacı imajı için adamlarla okey oynamaya oturursa bilemem tabii. Belki benim trenim de henüz kaçmamıştır be günlük. İster misin hayatı bir tarafından yakalayıp daha yararlı bir insan olayım? Neyse, böyleyken böyle işte. Gereğinin yapılması için durumu saygılarımla arz edelim. Sadıka, saka.